Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi oluyoruz. Bugün kedi yapacağız. Kedi. I am cat. Son tuttum ya. Bum. Hmm. Hmm. Yaptım. Kedi sakalları. Bakın arkadaşlar tam dönerken şey yapıyor. Kafası dönüyor. Eyvah.
You're getting far from me.
Ay, şıptığımıza baktım işte. Ay yumuşaklığı hissediyorum. Ama ne boka dedi, kafası öyleydi.
You're getting far for me.
Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy, mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Dirty shark, dirty shark, dirty shark, dirty shark, dirty shark.
You're going to for me.
We're so one, two, we're so hot to do it. We're so I wanna do it, I was out, baby shark, baby shark. So want to do it, so want to do it, so want to do it, so want.
You're getting far from me.
Oy. Ben bunu yapmıştım. Bu da oyuncak. Size bir zenginliğin tadını göstereceğim. Bakın.
Kumbaramı kırdım. E neden para yok? Anneannemin parası mı bitti? Çaldım paralarını. Zenginlik sizi bekliyor burada. Çok bizi çok zengin olan bir kedi bekliyor sizi. Paralarını aldım anneannemin, çaldım, sakladım. Bayağı param var değil mi? Biraz size biraz daha göstereyim. Anneanne bir tane paramı çaldım. Bak ben bile bir tane para alsaydım bayağı sevindim. Ben fakir kan birisi bana bir tane para verseydi teşekkür ederim, Allah razı olsun derdim. Gerçekten zaten öyle denir. Allah hem sana yardım etmiş olur, iyi insanlar yardım eder. Sen Allah için iyilik olur. Evet. Şakayı iyi düşündüm. Hayır patayım. Hmm. Dur. Dilmek bir şeyler karışmıyor arkadaşlar. Takıldım şu şakaya. Şakanın içindeyim. Ne olacak bakalım? Emre. Emre bir tane daha tınık buldu. Pati. Neler koysak? Bunları koyacağız. Hop. Hii. Sadece çatal kaldı içinde. Neyse bir şey olmaz. Toplarız hemen götürürüz. Uğraşacağız ama bugün bunun için. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben ben bunları o yukarıya buzladığını getirmek için çok uğraştım. Yani bayağı uğraştım. Bayağı zaman verdim. Çok çok sinirlendim. Zordu.
<clears throat> Oyuncaklarımı asla unutmam. Oyuncak. Dişler, yemekler. İlk önce dişlerden başlayalım. Attım. Takıldı. Heh. Çıktı. Normal dişler. Şarkıyı da açarım. Ay ay ay. Tamam çıkmadı. Heh, bayağı bir daha yer oldu. O pati yerlerine bir şey yapmam gerek. <clears throat> Merhaba. Tekrar üstte bakarsan sen hastasın demek.
Mm-hmm. I'm Link. I'm only me. Hmm? Hmm.
Anneannem ben çiçek değdiriyorum. Anneannem bütün gücünü bana harcadı. Bakın. Duruyorum üstünde. Can. Anneannem güçlü birisi. Benim anneannem güçlü. Ben güçlüyüm. Eğer bu bıçaktan yemezse sana bu bıçaktan sil. Yemek. Yemek. Yemiyorum yemeğimi.
Ey, eyvah. Ey, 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 eyvah. Eyvah. Yemeklerden devam edelim. Pek elimde tutarak yapacağım da ol. İki elimle taşıyabilirim. Attım. İkisi de düştü. İlk önce bunun kovanın kutuyu getireyim. Sonra da tadisini getireyim. Hop, hop. Şöyle koyacağım. Oldu. Yiyeceklere geçelim. Yani yiyeceklere. Heh. He? Aa, ben fare yakalayacaktım. Sıpıtta. Hani renk fare olsun. İlk sarıyı yakaladım, pembeyi yakaladım, moru yakaladım. Bu seferlik Muhammed Mami'yi yakalayacağım. Bunun ismi Muhammed olsun. Bunun ismi Espatur. Bunun ismi de e, Noob olsun. Bunun ismi de Aş Mısle olsun. Kaçın. Dur, Mami'yi yakalayacağım. Mami korkudan dönüyor. Bırak. <laughs> Alamıyorum. Ha, tamam. İkincisi yakaladıysam ne olur? Dan, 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 dan. Acı biber. Balık.
Balık. Balık var. Bir tane balıklı şarkı var. Bu balıklı şarkı bu tarzdan bir balık şarkısı. Söyleyeceğim onu. Balık sallanıyor. Balık koyacağız. Balık koymam. Neden? Çünkü bu şarkının bir şeyi var. Balık esir bandıryak, boş ver lesin yandıryak, sokakta lesin landıryak, sokakta lesin landıryak. Bu şarkıyı böyle neyse koyalım. Koyduk. <gasps> Balık bana bakıyor. Bunun ismi Espatul olsun. Bunun ismi de Espatul. Aynı olmasından bir şey olmaz. Samet Kartaş olsun o balığın ismi. Evet, ben bir tane Samet Kartaş diye bir çocuk var. Ben onu izliyorum. Siz onu tanıyorsanız yorumlara yazın. Hatta siz şunları yazın, ben de yapacağım. Siz yorumlara benim, benim, benim ne yapmamı istiyorsanız onları yazın yoruma, ben yapacağım. Araba. Arabayı ben çok seviyorum. Hmm. Araba.
Mm-hmm. Yeah.
Araba.
And hmm?
Araba. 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 Ama maalesef döver. Ama maalesef arabayı döver. Saatinden döver yap, onları yazamazsınız. Neden? Çünkü yazarsanız ben hala döver yapamayacağım. Çünkü hala döverler denmedi. Bunları şey yapamam. Bunları koymayacağım ya. Araba yazıyorum. Ama yıkayacaksın. Dın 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 dın. Ama annem kedi.
Ananı. Kedi yapacağım seni. Sen bunlar vampir dişleri. Ama kedi dişleri de olur. Neden? Çünkü sivri. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim ben de artık benim, ben de artık hayatta şu an sizin için video çekiyorum.
You've got to for me.
Ama ben sizin kafanızı ama ben şu an size bu soruyla kafanızı karıştırmaya hı, hayır, kafanızı karıştırmaya çalışmıyorum. Ama ben gerçek hayattayken benim köpek dişlerim var. Tabii ki bu oyunda olduğunu demiyorum. Benim, benim gerçek hayatta köpek dişlerim var. Minerim. Deseyim size şuralarda. Gördünüz mü? O sivriler benim köpek dişlerim. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun, like atın. Ve kendime yeni yuva yaptım. Şu paralara bakın, ne yapacağım? Üstüme mi dökeyim? Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun, like atın. İsterseniz bildirimleri açın. Eğer siz bildirimleri açarsanız e, ben ne zaman video çekersem size bildirim gelecek. Yani sizin fikriniz o. Yani hepsi sizin fikriniz olsun bizim kanalımızda. Kanalıma abone olun, like atın. Gerçi, gerçi size çok güzel bir haberim var. Biz, babam benim kanalımı değiştirdi. Artık yeni kanalımda bir tek ben varım. Babam yok. Ben böyle hmm, kızgın şekilde yapıyorum. Hmm. Anneannemin boynunu düzeltmem gerek. Ne olmuş boynunu? Aa, boynu çat, çatlamış. Elektrik oluyor. <laughs> Bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun. Like atın. Çok kötü kokuyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Elektrik çok tarzım şarjım var.
Bugünkü anneannem beni öldürmesin diye burada duracağım böyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün anneannemin kedi yaptım. Bir sonraki videoda bunu da boyayalım. Böyle boyayayım şimdiden. Kedi anneannemle bugün bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olun. Like atın, anneannemin kaşlarını da yaptım. Gerçi kaşları bir de işte Recep İvedik oldu o zaman. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kedim kalktı vallahi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben sessiz olacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun. Like atın. Bye bye.